Ben Fenerkolik. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Videoları devam için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Fenerbahçe yaptığı kahpelikler unutulmayacak. Nihat, biz senden nefret ediyoruz. Çocuklarımız da senden nefret edecek. Gelecek nesil de senden nefret edecek. Kin kusacaklar, öfke duyacaklar. Senin yaptığın rezillikleri gelecek nesil de bilecek. Fenerbahçe yaşattıklarını unutmayacağız. Fenerbahçe yaşattıklarını bin beterini yaşayın. TFF. Fenerbahçe'yi karşınıza aldınız. Fenerbahçe taraftarlarını karşınıza aldınız. Fenerbahçe savaş başlatanlar her zaman hayata 1-0 yenik başlar. Kendini toparlayamaz. TFF, şimdi siz düşünün. Bırakın şampiyonluk onların olsun. Fenerbahçe şerefi şampiyonluktan daha önemli. Para her zaman bulunur. Fenerbahçe'yi hiçbir zaman, hiçbir zaman. BM Spor'u iptal edin. BM Spor'a hayır diyoruz. Fenerbahçe'yi kaybedersek siz her şeyinizi kaybedersiniz. Ölmek için Allah'a yalvarırsınız. Fenerbahçe'yi kaybedemeyiz. Buna göze alamayız. Fenerbahçe'yi kaybetmeyeceğiz. Buna izin vermeyeceğiz. İzin vermeyeceğiz. Fenerbahçe'yi yıkmak için fırsat kollayanlara fırsat vermeyeceğiz. Fenerbahçe yaptığınız hainlikleri, yapmış olduğunuz, kurmuş olduğunuz pusulukları unutmayacağız. Biz senden nefret ediyoruz Nihat. Gelecek nesil de senden nefret edecek. Biz senden kin güdüyoruz. Gelecek nesil de senden kin güdecek. Biz Fenerbahçeliyiz. Bizimle bu zamana kadar kimse başa çıkamadı. Kimse çıkamayacak. Biz bu zamana kadar kimseye boyun eğmedik. Eğmeyeceğiz. Biz bu zamana kadar kimseye eyvallah etmedik. Etmeyeceğiz. Bu saatten sonra kimseye eyvallahımız yok. Hadi bakın işinize, hadi yolunuza. Ben Fenerkolik. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Videoları devam için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın.